Alparslan. Alparslan. Mama. Yumurta. Yumurta yiyeceğim bugün. Yumurta.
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 Oo.
Oo.
Yumurta.
Yumurta. Alparslan.
A.
Yumurta.
Yumurta.
Bugün yumurta var. Ne yiyorsun sen?
Ya ya.
Ne yiyorsun? Yumurta. Alparslan.
Mm.
Yumurta. Tamam, oraya koy. O bir şey değil oğlum, yumurtayı. Hı. Yumurta. Alparslan.
A.
Yumurta.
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 Öbürü ne? O ne? O ne?
Oh ya.
Sucuk.
Evet.
Sucuk.
Silo.
Ama sen hep orucu yiyorsun. Alparslan.
A.
Orucu yiyorsun ama. Araba yaptın mı sen?
A ba ba kodo.
Araba yaptın mı oğlum?
A ba.
Nasıl yapıyorsun sen arabayı Lego'dan? Legolardan araba mı yapıyorsun? Alparslan.
A.
Legolardan araba yapmasını biliyorsun sen, değil mi? Bana da versene yumurta.
A.
E bana da ver. Aa, <laughs> tamam, ağzındaki de olur mu ama?
A.
Ağzındakini mi vereceğim bana?
Anne.
Hayır öyle değil. Dur ben sana keseceğim onu.
A.
Dur dur keselim. Ay çok güzel. Kesildi mi?
Oda.
Bıçak da vereyim istersen.
Siap.
Bıçak da vereyim mi?
Siap.
Olmaz. Biraz büyüyor o zaman. Tamam. Al hadi. Alparslan.
A.
Hop. Güzel mi?
Ada.
Çok mu güzel?
Ayah.
Hayır.
Ayah.
Alparslan.
A.
Alparslan.
A.
Efendim diyeceksin.
Evet.
Efendim diyeceksin. Söyle. Efendim de. Alparslan. Bana da vereceksin.
Oda.
Hop.
A.
Tamam sen ye.
M.
Ye. Hmm. Hmm, hmm. Güzel mi? Alparslan.
A.
Hadi öpücük at. Kapatacağız. Bay bay de.
Baba. A. Da da da.
O peçete.
Da da da.
Peçete. Bak bana. Bana bak. Bir şey diyeceğim. Alparslan. Tabii elini sil.
A.
Temizlik şart. Elini sil, aferin. Aferin oğluma.
Evet. Temizlik. Tamam ver. Teşekkür ederim. Çatalla. Çatalla. Elle değil çatalla yenir. Al. Ye.
Mm.
Hmm.
Aka. Mm.
Harika. Alparslan. Hadi bay. Hadi bay bay. Bizi izlemeye devam edin de.
Mm.
Hmm.
Aka. Mm.
Harika. Hmm. Bizi izlemeye devam edin de. Böyle yap. Bak bak. Bir bak. Bir bak böyle yap. Alparslan. Bak bak. Alparslan. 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 Hadi bay. O ne o ne? Sen ne yiyorsun? <laughs> Aa. <laughs> Aferin oğluma. Bye bye. Görüşürüz. Hayır. Hayır öyle olmaz. Yağ oluyorsun. <laughs> Tamam tamam tamam. Oralara girme. Aa.
Ba, mama.
Bak mama ha ha ye. Evet.
Ma, mama.
Mama. Hop. Alparslan. Alparslan.
Mm.
Ben köye gideceğim.
Go.
Seni götürmeyeceğim.
Mm.
Seni götürmeyeceğim köye. Sen gelmeyeceksin. Tamam. Ben kendim gideceğim. Tamam mı? Sen gelmeyeceksin. Geleceksin mi? Köye. Köye geleceksin.
Go.
Koy. Köye geleceksin mi? Hayır.
Mm.
Gelmeyeceksin. Gelmeyeceğim.
Mm.
Kendim gideceğim.
Mm.
Tamam. Sen gelmeyeceksin köye. Ben kendim gideceğim. Alparslan.
Mm.
Hadi görüşürüz. Bye bye. Hadi kapatıyorum.
Mm.
Kapatıyorum. Bye bye de.
Mm. Aka. Mm.
Mm, mm, harika.
Mm.
Mm.
Alparslan.
E.
Bay bay yapmayacaksın mı? Ayşen Yaya?
Ya ya ya.
Ayşen Yaya?
Ya ya ya.
Sen Ayşen Yaya'yı seviyor musun? Alparslan. Ayşen Yaya? Ayşen Yaya?
Ya ya ya.
Evet, Ayşen Yaya'sı var oğlumun. Anneanne var mı? Anneanne? Alparslan. Anneanneyi seviyor musun sen? Alparslan. Anneanne? Sevmiyorsun. Tamam o zaman. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ayşen Yaya'ya bay bay yap hadi. Ayşen Yaya'ya bay bay de. Ayşen Yaya'ya öpücük at. Öpücük at Ay- Ayşen Yaya'ya.
Ya baba ada ama.
Tamam.
Hmm.
Görüşürüz.